Osmanlı Türk kuvvetlerinin, Selçuklu için de öyle olmalıydı. Çekilmek demek, ricat demek, rekesyon, rekedere öyle bir mefhum yok askeri taktik. Dağılma demek o. Yenilmiş kaçıyorsun demektir. Bu hep böyledir. Ne zamana kadar böyledir? Ta İstiklal Savaşı'na kadar. Yani oralarda ricat öğreniyor bizim ordu. Artık zaten yapacak bir şey de yok. Son parçayı savunuyoruz tabii. Ama orada ciddi olarak bir ricat meselesi bir askeri taktik olmuştur. Derlenme ve toparlanma için gerekli bir işlem. Onu getirmişler. Bu tabii ki başında işte Mustafa Kemal Paşa var ama 19. yüzyılda başlayan universal askerlik kurallarını, harp tarihini öğrenmeye başlayan, tatbik eden yeni sınıf kurmayların eseridir. Yani bizim çok önemlidir. Onun için bu 1840'lardaki ordu reformu ki devam etmiştir. Bu bir takım eski geleneksel savaş tekniklerini belki bilen, benimseyen yahut ruhunu ama her şeyden evvel universal savaş tekniklerini, stratejiyi,
Yani ricat da bunun bir parçası. Universal savaş tekniklerinin bir parçası.
ricat bunun çok önemli bir parçasıdır. Yani çok önemli bir parçasıdır geri çekilme. Onun şeyini toplamışızdır. Yani Birinci Cihan Harbi'nde belki tatbik edenler var bunu ama şimdi biz konuya gelelim.
Hı. Evet. Peki neden bu Gotları, Ostrogotları falan saymıyorsunuz bunları şeyden?
Şimdi bu Gotlar, hepsini saymaya burada 2 gün oturmam lazım.
Anladım. Yani ama bizim bildiğimiz en...
Şimdi prensip şudur. Mesela Hunlar geldiği zaman önünden bir sürü herifi katıp kovalıyor.
Hı.
Ve onlar iniyor. Şimdi mesela Gotlar, Ostrogotlar falan, Vandallar. Vandallar İspanya üzerinden Kuzey Afrika'ya geçiyorlar. Yani Kuzey Afrika'ya yerleşme diye bir şey söz konusu. Bugünkü şeylerin, Tunusların, tabii Tunus'un kökünde var.
Kavimler göçü dedik, denilen de bu işte zaten tabii.
Yani sokakta o adamlar, içinde onların. Mesela bir kavme bakıyorsun, İtalya'dan giriyor, İstanbul önlerinden çıkıyor. Yani müthiş de mobil tabii bunlar.
Döke saça, yıka yıka geçiyor.
Döke saça. Onun için bu dönemde Roma tekrar savunmaya geçmiştir ve imparatorluğun parçalanması kaçınılmazdır.
Evet, dolayısıyla zayıflamıştı.
Doğu'yla Batı Theodosius tarafından çocukları arasında paylaşılmıştır. Ve ondan sonra asıl şaşılacak şey tabii bu sülale, Theodosiuslar sülalesi de sona erecektir. Yani ondan sonra artık her yerde mahalli hanedanlar, mesela Justinianus Makedonyalıdır. Amcası aslında iktidarı ele geçirmiştir, general.
Bunu halef olarak bırakmıştır. Ne garip bir şey, Justinianus'un da çocuğu yoktur. Yani ondan sonra da o sülale.
Ne oluyor? Amcaoğullarına mı geçiyor böyle oldu?
Hayır, yani böyle şeyler yeğenlere falan bırakıyor, başkasına bırakıyor ama şey devam etmiyor.
Hı.
Yani bir nevi bir şeyde Bizans'ta göze çarpan şey sürekli bir sülale yoktur Roma gibi, değil mi? Bakacaksınız mesela İslamiyet'in zuhur ettiği vakitte Heraklioslar sülalesi var Bizans'ta. Ondan sonrakilerin kavga ettiği Heraklios sülalesi değil, Halife Emeviyelerin falan.
Hı.
Kuşatmaya, İstanbul'u kuşatmaya gittikleri zaman İzauryalılar sülalesiyle karşı karşıya geliyorlar. Yani bu çok önemli.
Evet.
Ve bu tabii ikiye bölünen bir imparatorlukta artık belli ki Doğu Roma, payitaht Nea Roma ve Konstantinopolis, çünkü kurucunun adını taşıyor ve orada bir dünya merkezi olma durumu söz konusu.
Adını alıyor.
Yani onun kadar mükemmel savunulan, onun kadar iyi imar edilen, merkezde bulunan bir şehir yok. Ama bunun hiçbir zaman nüfusunu 1 milyon falan diye söylemiştik. Tahmin edemezsiniz. O Bizantinler sopa yememeleri, sayı saymamaları ve İstanbul'u tanımamalarından ileri gelen bir şey.
Evet. Şimdi konumuza tekrar gelelim Roma'ya.
Evet. Evet.
Batı Roma'ya geliyoruz.
Batı Roma. Batı Roma ne oluyor?
Ne oluyor?
Batı Roma biliyorsunuz Ostrogot yönetiminden sonra bir çöküntü içinde kilise hakim oluyor Batı Avrupa'ya.
Hmm.
Yani en teşkilatlı kuvvet olarak kilise Batı Roma'ya hakim oluyor. Tabii bütün Batı Avrupa'ya değil. Roma'da Papa var, orada hakim ama başka yerlerde başkaları çıkıyor. Ve çok erken bir çağda 800 yılının Noel'inde Charlemagne, Carolus Magnus yahut Karl der Grosse, Cermenlerin, Frankların, bütün Avrupa'nın imparatoru olarak taç giyiyor. Ünvanına baktığınız zaman Roma'nın imparatoru, Longobardların kralı, yani Kuzey İtalyan Lombardiyalılarının, Frankların kralı falan böyle taçlar içinde bir adam.
Bu Papa'nın icazetinden mi oluyor? Bunun varisi Roma'nın.
Papa'nın icazetine kelime, herif Roma'ya gidip de taç giyiyor.
Oho, onun ayağında giyiyor.
Bu tarafta böyle değil. Bu tarafta böyle şey olmaz. Bu tarafta Patrik dediğin ayağa gelir. Yani Ayasofya'da işte. Ve o Ayasofya Kilisesi'ne bir emperyal narteks'e girer imparator. Yani kilisede devletin hakimiyeti vardır, bir imparator locası vardır.
Bu batıda da böyleydi. Yani Charlemagne için bir loca vardı, bir narteks vardı Aachen'deki büyük kilisede, Speyer'deki katedralde mesela. Fakat arada bir investitur kavgası çıktı papalıkla. Rahipleri ve piskoposları tayin etmek, kilise mülklerine tasarruf etme meselesinden çok sonra ve tabii Frederick yedi ayvayı tam tabiriyle bitti iş ve ondan sonra kilise hakim oldu batıda.
Bu Şarlman'dan sonra mı oluyor? Hmm.
Bu doğuda olmaz. Doğuda patriği devlet tayin eder ve kontrol eder ve çok azletmiştir. Siz bilir miydiniz? Yani bizim azlettiğimiz patrik kadar Bizans'ta var. Yani daha evvelde durumları o kadar çok iyi değilmiş demek.
Evet, şikayet etmesinler. <laughs> Peki, şimdi Fransa'ya bir parantez açalım mı bu sırada? Kuzeyine bakıyoruz çünkü bu İtalyan şehir devletlerinin.
Hayır, çünkü şunun için bizim topraklara, yani vatanımızın oluştuğu coğrafyaya ve devletimiz ve milletin macerasına Fransa ve Alman İmparatorluğu ve İngiltere'nin tesiri o kadar yok.
Ha.
Hatta Haçlı seferlerinde bile adamlar burada oturma, kalma, işte buradaki insanları zincirleyip hükmetme derdinin dışında böyle anlaşma yoluyla geçmişler. O çok güzel. Yani çok enteresan o. Ve onun içindir de mesela Haçlı seferleri üzerinde Selçukilerin bilgisi fazla olmadığı gibi yani savaşa katılma şeyleri de düşük. Performans ve eğilimleri de bu çok önemli. Yani ne de öyle çalışmıyor.
Öyle çalışmıyor herhalde kafa.
Hayır, yani bu çok tuhaf bir şey.
Hı.
İşte Bağdat halifesini koruyorlar ve koruyacaklardı herhalde bir şey olsa. Ve kendilerinde bu kadar hakim değil. Ama şu yapılmıştır burada. Gelen Sultan Alparslan. Yani bu hükümdar takımına karşı dini bakımdan beyat etme. Çok önemli bu.
Hı. Şimdi dedik ki baştan işte bu şeyler Venedik, Pisa, Cenova, Amalfi ve sonra da Floransa dedik. Biz en çok bunların içinde Venedik'te mi duracağız? Yani bizi en etkileyen dediniz ya hani Fransa, İngiltere, Almanya bizi.
Evet, Venedik tabii çok önemli bir devlet. Venedik demek İtalya'nın kuzeyindeki Venezia eyaleti. Şimdi mesela Venedik 4. asırdan beri oluşan bir şey.
Kuzeyde Hunların baskısı, kavimler göçü sırasında mağdur olan bir sürü insanlar lagünlere geçiyorlar. Lagün ne biliyoruz coğrafyada.
Evet.
Yani o daha muhafazalı bunlar için.
Evet. Kanalların, denizlerin ortasındaki kara parçalı.
Tabii bir müddet sonra bunları kazıklarla doldurmayı öğreniyorlar. Yani kazıkla temel yapmayı öğreniyorlar. Ve o toprak genişliyor orada.
Hala o mimari sistem gidiyor bugün.
Ve aynı şekilde müthiş kum hareketleri var orada içeri körfeze doğru. Yani bugün mesela söyleyelim şu masayı dolduran burada olan şu şey, burayı körfez gibi düşünürsen, ertesi gün kaymış buraya gitmiş falan. Dolayısıyla bilmeyen adam buralarda saplanır kalır gemisi, yaşayamaz.
Katiyen yaşayamaz. Tabii.
Evet, bunlar bunu biliyor tabii, coğrafyaya savunma amacıyla da hükmediyor.
Ve coğrafyaya hükmediyorlar resmen.
Yani o gemiler oraya giremezler. Hiçbir işaret yok. Kazıkları çözdüğün an yol gösterenleri gider oturur herif kum yığınının üstüne.
Ada yürür.
Onun için kimse Venedik'i istila etmemiştir, bizimki bile. Venedik böyle salam politikasıyla yavaş yavaş kesile kesile eriyip en son Napolyon'un karadan saldırmasıyla, efendime söyleyeyim, elden çıkmıştır.
Doğrana doğrana kesik.
1797 Campo Formio anlaşmasıyla, bak mesela mihmandar şeylerini söyleyeyim. Şöyle elimde bir tane var, yanlış tarihleri hep. Yani bu turist rehberlerinden tarih öğrenilmez.
Herhalde.
Mümkün değil. Çok güzel olanları var ama tarih öğrenilmez. Şimdi